Çocuklar, günaydın. Günaydın. Gelin bakalım. Bakın millet cumaya gidiyor. Gelin. Hayır, öyle kızmak yok. Gelin bakalım bahçeye. Tamam. Bahçe. Bahçeye gelin, bahçeye. Tamam. Gelin. Gelin bakalım. Biz de ne zaman video çeksek telefon çalıyor ya. Diğer telefon çalıyor. Gelin bakalım. Oy ben sizi yerim ha. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Hepinizi yerim ha. Hepinizi yerim ha. Ben bugün çok hastayım. Ben bugün çok hastayım. Ben çok hastayım. Çok üşüyorum biliyor musunuz? Oy oy oy, öyle gırgır yapmayın bana. Bana gırgır yapmayın. Ay. Ne oldu? Seviyor musunuz beni? Beni seviyor musunuz? Ay. Ay, seviyor musun beni? Hayır, beni sevip sevmediğinizi bir söyler misiniz? Sevmiyor musunuz beni? Bak bak. Heh. Oy babaşı yesin. Bak bak bak, şu güzelliklere bakın ya. Boncuk boncuk. Hepsi birbirinden boncuk. Acıktın mı? Heh. Ay. Oy can, kurban olurum sizi verene ha. Ne kadar güzelsiniz siz öyle. Hadi gelin açalım bakalım. Gelin bakalım. Durun, markayı göstermeyelim. Dur. Dur baba açsın. Önce biraz seveyim ben sizi ya. Ay ay. <laughs> Ya çok seviyorum ben sizi ya. Yavrular. Hadi açın bakalım. Açabilecek misiniz? Heh. Bak bak. Hayır, açmayacağım ben. Hayır, açmayacağım. Küsün bana, bana nesi? Biraz oynayalım ama öyle hep hep sadece doymak olur mu? Bak bak. Uy. Ne oldu? Şu güzelliklere bakın ya. Ya ben sizi niye bu kadar çok seviyorum? Gideyim o zaman ben he. Oy yerim ha. Ne oldu? Çok mu acıkmışsın? Ne oldu? Ağzının içini yerim ama ben senin ha. Yerim ben senin ağzının içini ha. Tamam hadi gel. Hepsi birbirinden güzel ya. Hepsi birbirinden güzel. Tamam hadi.